Gençler, e, söylenen hepsini bitirdik. Başka bir konumuz kalmadı. Şu e, size demiş olduğum önemli kısımları tekrarını da yapalım kalan zamanda. Hatta e, bugün belki sadece bu boğaz kanalları tekrar edip varsa da bununla ilgili bir iki tane örnekle sorular çözeriz. Öyle tamamlarız ama geri kalan zamanlarımızda belki çok daha fazla da ders içerisinde soru çözme şansımız da olabilir. Çünkü daha epey bir zamanımız bulunuyor. Şimdi dünyayı birbirine bağlayan ağlar, ulaşım konusu anlatmıştım. Yakın zamanda anlatmıştım. Ee, hemen kısa bir özetini geçeyim, tekrar edeyim. Sizler de bilgilerinizi tazeleyip hatırlayın. Bu konu T Y T'de de arkadaşlar çıkıyor soru olarak. Geçen sene sorulmadı ama ondan önceki senelerde soruldu. Belki bu sene yine sorulacaktır. Bakın onuncu sınıf bitti on, on bir, on birde zaten beraber değiliz. on ikide eğer yaşarsak, e, aynı okulda eğer olursak ben yine size anlatmış olacağım bunları. Bu konudan soru çıkıyor e, ve şunu da belirteyim. Üniversiteye hazırlanma süreciniz yaklaşıyor. Yani göz açıp kapayıncaya kadar zaman çok hızlı bir şekilde akıp geçiyor. Bir bakacaksınız ki gelmişsiniz on ikiye sınav e, hazırlık maratonuna girmişsiniz. Şu konuda bilinçli olun. Ben sizi şimdiden uyarayım. Belki diğer hocalarınız da yine söylemiştir. T Y T kısmında işte beş tane tarihten, coğrafyadan işte soru geliyor. Bu dersleri birazcık e, ikinci plana atma, önemsememe durumu oluyor ama gerçekten çok önemliler. Niye önemliler? Çünkü bir matematiğin, bir matematik sorusunun puanıyla bir tarih sorusunun puanı aynı arkadaşlar. Bir fizik sorusunun puanıyla bir coğrafya sorusunun puanı aynı. Sadece gelen soru sayısında farklılık var. Bir tanesinden yirmi tane, bir tanesinden beş tane, bir tanesinden yedi tane. Sadece sayılarda farklılık var ama size getireceği puanda hiçbir farklılık yoktur. Ve sınavda rakipleriniz zaten kendi alanlarını yapıyorlar. Siz tarihten, coğrafyadan yapacağınız ekstra sorularla rakiplerinizi eleyeceksiniz, bir adım öne geçeceksiniz. Tabii orada şu da var, zamanı iyi kullanma. E, zamanı iyi kullanıp işte Türkçeyi, matematiği işte bitirip ondan işte fiziği, kimya çözüp ondan sonra da diğerlerine bakabilme durumu. Zamanı ne kadar etkin kullanırsanız e, coğrafya tarihe de o kadar fazla bakıp bir adım öne geçme şansınız olur. Bunu şimdiden bilin. Bakın on ikiye geldiğinizde beraber olursak ben size gene hatırlatacağım. Siz şimdiden bu bilinçle olun. Bir de sınavlara öyle Mesela sekizde sınava girdin. Sınava bir tek sekizde hazırlanılmaz. on ikide gireceksin. Sadece on ikide hazırlanılmaz. Bu bir süreçtir arkadaşlar. Şimdiden hazırlanın. Hatta dokuzdan itibaren. Çünkü dokuzda zaten mesela coğrafyada dokuzuncu ve onuncu sınıfın konuları çıkacak size. on birde zaten yok coğrafya. Şu iki yılda gördüğünüz konuların aynısını göreceksiniz bir daha on ikide. Aynıları çıkacak. Yani o dokuzda onda diğer dersler de dahil ne aldıysanız temeliniz ne kadar kuvvetliyse on ikide hazırlanırken işiniz o kadar kolay olacak. Bence e, bu açıdan değerlendirin, derslerinizi aksatmayın. Evde zamanınız da var. Bol bol tekrar yapın. Hocalara soru atın, bana atın, çekinmeyin, sorun. Konuları iyi gene öğrenin. Şimdi ulaşımla ilgili demiştik ki insanların veya mal ya da hizmetlerin bir yerden başka bir yere taşınmasına ulaşım, ulaştırma adını veriyorduk. Sadece insan olarak biz değil, bir malın, eşyanın bir yerden bir yere gitmesi, bir hizmetin bir yerden bir yere gitmesi de ulaşım olarak adlandırılıyor. Tarihte baktığımızda ulaşım arkadaşlar hayvan sırtlarında başlamış, sonra tekerleğin icadıyla, e, tekerlekle hayvanların işte entegre edilmesiyle, işte at arabaları e, suretiyle ulaşım yapılmış. Sonrasında işte insanlar e, kervanlarla karayolundan, işte gemilerle, denizlerden ulaşım yapmışlar özellikle ilk çağda. Ardından arkadaşlar buharlı gemi ve lokomotiflerin yine devreye girmesiyle ulaşım alanında gelişmeler, ilerlemeler olmuş. yirminci yüzyıldan sonra da motorlu kara taşıtlarının devreye girmesiyle ulaşım iyice ne yapmıştır? E, gelişmiştir. Özellikle kara içlerinde, karayolu anlamında, kara e, ulaşım anlamında büyük bir gelişim kaydedilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da jet uçaklarının icadıyla da kıtalar arasında bu sefer yolculuk ne yapmıştır? Kısalmıştır. Ulaşımın gelişmesi ne yapıyor? Farklı kültürlerin yine insanların farklı kültürleri tanımasını, farklı kültürlerin birbiriyle etkileşim halinde bulunmasını sağlayabiliyor. Artık bir yerden başka bir yere gitmek arkadaşlar eskiye göre çok daha kolay. Bu da e, kültürler arasındaki etkileşimin de e, artmasını sağlayacaktır. İnsanlar farklı ülkeleri, farklı kültürleri, sanatları tanıyabilecek veya kendi ülkelerinin e, gelenek göreneklerini, sanatını, kültürünü tanıtabilecekler. Ulaşım sistemlerine baktığımızda bunları ucuzdan pahalıya doğru sıralamıştık ve en ucuz yol deniz yolu, ardından demir yolu, sonra karayolu ve e, hava yolu şeklinde sıralanıyordu. Deniz yolunun en ucuz olmasında işte denizde yol yapımı gibi bir durum söz konusu değil. Yol yapım masrafı, maliyeti yoktu. Aynı zamanda yol bozuldu, işte yol hasar gördü, onaralım gibi bir onarma maliyeti de söz konusu olmadığı için Deniz yolu ulaşımı en ucuz olan yol. Sonra demir yolu, ardından kara ve hava yolu geliyordu. En pahalısı hava yolu olduğu için hava yolu ulaşımını daha çok gelişmiş ülkeler, zengin ülkeler kullanıyordu. Hava yolu aynı zamanda diğerlerine göre daha geç gelişme göstermiş, daha konforlu bir ulaşım şekli, aynı zamanda daha kısa süreli de seyahat imkanı sağlıyordu. Deniz ve demir yolunun şöyle bir avantajı vardı. Ee, yük taşımacılığında arkadaşlar, mesela karayoluyla da yük taşınır ama deniz ve demir yolunda yük taşıma kapasitesi daha fazladır. Bu da onları yük taşımacılığında bir adım öne çıkarmıştır. Deniz yoluna baktığımızda dünya ticaretinin önemli kısmının deniz yoluyla yapıldığını söylemiştik. Bu anlamda Kuzey Atlantik yolu çok önemliydi. Neresiydi Kuzey Atlantik yolu? Şu Atlas Okyanusu üzerindeki arkadaşlar yoldur. Nereleri bağlıyor birbirine? Avrupa ile Amerika kıtalarını birbirine ne yapacak? Bağlayacak. Amerika, şurası Avrupa arkadaşlar. Şu Avrupa'dan bakın Kuzey Amerika'ya, Orta Amerika'ya, Güney Amerika'ya doğru Atlas Okyanusu üzerinden gelen dünyanın da en işlek deniz yolu olan bu yola biz Kuzey Atlantik yolu adını veriyoruz. Dünyadaki deniz ticaretindeki malların neredeyse yarısı bu güzergah üzerinden ne yapmaktadır? Taşınmaktadır. O açıdan önemlidir. Deniz yoluna gelmişken burada iki tane kavramımız vardır. Birisi kanal, diğeri boğaz. Boğaz doğal oluşumdu. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı gibi, Bering Boğazı gibi. Boğaz kendiliğinden oluşurken bir de insanların e, insanlar tarafından açılan su yolu vardı. Onlar da ne diyordu? Kanal adını veriyordu. Kanallar insan yapımı, boğazlar ise doğal oluşumlardı. Bu boğaz ve kanalları bir daha sıralayayım ki sınavda da bunlar gelirse arkadaşlar bunlar önemlidir. O yüzden iyi bilelim. Bering Boğazı. Neredeydi Bering Boğazı? Bakın şurası Amerika, Alaska şurası bakın. Şu taramış olduğum yer Alaska. Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir burası. Şurası Kuzey Amerika, Kanada. Hemen Kanada'nın altında da A B D var. Şu Alaska toprağı A B D'nin şu kısmından ayrıdır. Kanada'nın yanında oluyor ama burası yine kimindir? Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir. Unutmayın. Hemen karşı taraf Asya kıtası. Asya'nın en büyük, dünyanın en büyük ülkesi burası Rusya arkadaşlar. Şu Rusya ile Amerika arasında, Alaska Amerika'ya ait dedik. Rusya Amerika arasındaki boğazın adı arkadaşlar Bering Boğazı'dır.
Amerika ve Asya kıtalarını birbirinden ayıran boğazdır da diyebiliriz. Bunun dışında Amerika ile Rusya'nın birbirine en yakın olduğu yerden geçen boğazda diyebiliriz Bering için. Uluslararası ticaret anlamında çok bir önemi yoktur. Çünkü burası çok bir ülkeyi bağlamıyor. Yani buradan geçip de hangi ülkeler arasında ticaret yapacaksın? Bir o, bir de burası arkadaşlar kutba çok yakın bir yer. Yukarısında hemen Kuzey Buz Denizi ve kutuplar var. Kutba yakın olduğu için burası soğuk arkadaşlar ve burası ne yapabiliyor? Bazı dönemlerde donabiliyor. Burası donup buz tutuyor. O yüzden çok fazla deniz ticaretinde önemli bir yere sahip değil. Bering Boğazı'nın olduğu yerden bir de yüz seksen meridyeni geçiyordu. yüz seksen meridyeni tarih değiştirme çizgisi demekti. Bu meridyenin sağında ve solunda ya da doğu ve batısında bir günlük zaman farkı vardı arkadaşlar. Biz şu Bering Boğazı'nın yani yüz seksen meridyeninin doğusuna geçtiğimizde gün bir gün geri olacaktı. Gün bir gün geri. Batısına geçtiğimizde ise gün bir gün ileri olacaktı. Bunu da hemen şöyle açıklayayım. Geçen sene anlattık saat hesaplamalarda ki saat hesaplamada T Y T'de sorulabiliyor. Saat hesaplamada her zaman doğunun saati daha ileri demiştik.
Katılım nasıl?
İyi, yirmi bir şu an.
Ben geldim. Çocuklar kolay gelsin. Önce tabii bu katılan arkadaşlara e, teşekkür ediyorum. Gerçekten e, okul olarak hani gurur duyabilecek olduğumuz tarzda bir katılımın olduğunu gözlüyorum. E, belki de yani bu anlamda Türkiye'deki ilk, ilk on okuldan biriyiz. Yani bu abartılı olarak söylenen bir şey değil. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çünkü genel olarak e, karne olayı tamamlandığı için okullar e, bitirdi gibi. Yani bir kişi iki kişi katılıyor. Anne baba zoruyla katılan öğrenciler. Onun dışında e, tamamen dersler bitti. Tabii bir sürü öğrenme kaybı söz konusu burada. Bir sürü konu kaybı. Öğrenme kaybı zaten hepinizde var, herkeste var. E, konu kaybı da üstüne eklendiği zaman e, bir sonraki yıl ya da işte on ikinci sınıfta bu anlamda e, öğrenciler gerçekten çok büyük sorunlar yaşayacak. Bunu görebiliyoruz. Bizde de tabii ki ekran karşısında olmamıza rağmen yine de e, eksiklerimiz kalmıştır. Bazı konular belki tam olarak oturmamıştır. Bizim çalışma e, e, durumumuzdan kaynaklı böyle eksikler olmuş olabilir. O da çok önemli değil. Atıyorum işte fizikten işte dalgalar konusunu çok oturmadı diyebilirsiniz. Ya da işte optik konusu çok e, istediğim gibi olmadı diyebilirsiniz. Bunların çok fazla sorun edilmesini e, doğru bulmuyorum. Çünkü bunlar tamamlanır. Çünkü bunlar yeniden özellikle on ikinci sınıfta hiçbir şey bilmiyormuş gibi sene başından sene sonuna kadar on ikinci sınıf konuları dahil olmak üzere bunlar tek tek anlatılacak. O yüzden bu kayıpların çok fazla bir e, anlamı yok. Olmasa tabii ki daha iyi olur. O da başka bir şey. Ancak bizim daha e, çok önemsediğimiz nokta öğrenme kaybı dediğimiz e, çocuklar, sosyal ilişkiler, arkadaşlar arasında ilişkiler, e, sürekli evde kalmanın verdiği psikolojik etkiler. İşte büyük bir çoğunluğunda dört işlem noktasında sıkıntıların yaşandığı, yaşanacak olduğunu biliyoruz. Bir kısmımızda okuduğunu anlama noktasında problemlerin yaşandığını, yaşanacak olduğunu biliyoruz. Bizim için önemli olan bunların telafisi. Dolayısıyla işte önümüzdeki hafta e, itibariyle e, kısmen tabii bunları telafi edecek şekilde, en azından işte sosyal ilişkileri oluşturacak şekilde, belki bazı konuların hani tam oturmayan konuların telafisi olacak şekilde e, iki haftalık bir programımız söz konusu olacak. E, ben hepinizin katılmasını, hepinizin gelmesini istiyorum. E, belki bakanlık bunu şeye bıraktı, hani e, nasıl diyeyim, isterse gelire bıraktı. Ama ben zorluyorum. İlle de gelin diyorum. Ha, gelmek istemeyen arkadaşlarımız kendi özel durumundan dolayı ya da ailesinden kaynaklı gelmek istemeyen arkadaşımız lütfen bugün akşama kadar gelmeyecek olduğunu rehber öğretmenim beyan etsin. Dolayısıyla ben programlamayı ona göre yapacağım ve önümüzdeki cuma ya da cumartesi günü önümüzdeki haftanın program elinizde olacak şekilde bir programlama düşünüyorum. Dersleri eğlenceli bir şekilde ki zaten sınıf ortamıyla buradaki e, anlatım arasında çok büyük farklılığın var olduğunu siz biliyorsunuz. Bunu birebir yaşadığınız için. O yüzden e, sizi çok sıkmayacak şekilde, e, yani eğlenebilecek olduğunuz şekilde bir programlama hesap ediyoruz. E, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Ben tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Evet gençler, e, Müdür Bey dinlediniz, duydunuz. Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaptı, işte okullar açılması ile ilgili. Gelip gelmeme sizin isteğinize bağlı. Tabii buna göre okul zaten bir program e, belirleyecek haftaya ders programı. E, kimler gelecek, kimler gelmeyecek bilmiyorum açıkçası ama bununla ilgili e, Eman Hoca'nın dediği gibi rehberliğe bugün bildirimlerinizi yaparsınız. Şimdi <clears throat> biz, yani şunu da söyleyeyim. Yani buraya geldiğiniz zaman da arkadaşlar Öyle çok yoğun bir şey olmaz. Nasıl olmaz? Çünkü benim konularım sizin için söyleyeyim. Mesela dokuzlarda bitiremediğim için onlarda konu anlatmaya devam ederim ama sizde konular bittiği için hani öyle çok sıkı bir e, ders atmosferi olmayacaktır. Gene ufak tefek böyle tekrarlar yaparız, soru çözeriz ama öyle çok işte kırk dakika boyu durmadan ders yapalım falan e, durumu olmaz. Sohbet, muhabbet daha bir eğlenceli bir şekilde. Geri kalan zamanı birazcık da e, ona yönelik e, değerlendirmeyi düşünüyoruz. Çünkü uzun süre evlerde hapis kaldınız ki az önce Emal Hocam da dediği gibi bu akademik başarıdan falan ziyade arkadaşlar sosyal ilişkilerin işte bozulması, e, duygusal anlamda işte yine insanların duygusal, zihinsel anlamda bir takım zararlar görmesi söz konusu. Biraz da onu daha işte telafi etmeye yönelik, arkadaşlık ilişkilerini geliştirmeye yönelik daha iyi ve güzel bir atmosfer olabilir sizler için diye düşünüyorum. Çünkü insanlar hep evde kaldılar, yalnız kaldılar. İşte arkadaşlık ilişkileri belki koptu. İşte birçok insan psikolojik anlamda bu süreçten zarar gördü. Bunu sadece öğrenciler olarak size söylemiyorum. Kendimizi de içine katıp genel olarak söylüyorum. Çünkü çok kolay bir durum değil arkadaşlar. Normal, olağan bir durumda değil. Yani bir daha böyle bir şeyle karşılaşır mıyız bilmiyorum ama inşallah da karşılaşmayız. Bütün dünya yavaş yavaş normale aslında dönüyor. Maskeleri bile çıkartan ülkeler var, takip ediyorsanız inşallah biz de kısa sürede maskeleri de çıkartıp herkes aşısını olduktan sonra normal hayatımıza geri döneriz ve en azından seneye eğitim öğretim yılı başladığında herkes burada üniformasıyla normal ders saatinde e, olur ve eskisi gibi kaldığımız yerden inşallah e, okul hayatımıza hem siz hem bizler de devam edebiliriz. Şimdi Bering Boğazı ile ilgili şunu söylüyordum. Saat hesaplamalarda her zaman doğunun saati daha ileri demiştik, batının saati daha geri demiştik. Peki burada niye batıya gidince saat, pardon doğuya gidince saat geride, batıya gidince ileri oluyor? Oradaki mantık şu: ben burada batıya gittiğim zaman zaten dünyanın ne tarafına geçmiş oluyorum? Asya kıtası doğu tarafına geçmiş oluyorum. Yine doğuya gidiyorum. O yüzden doğunun saati nedir her zaman? Daha ileridir arkadaşlar. Yani burada yüz seksen meridyeninin batısı dünyanın zaten doğusu demek. Mantık bu. Sakın ola burada bir çelişki olmasın aklınızda. Ben yüz seksen meridyeninin Doğusuna gidince de saatim geri diyorum, gün bir gün geri diyorum. Çünkü burada yüz seksen meridyeninin doğusuna geçince dünyanın batı yarım küresine geçmiş oluyorum. Amerika kıtası biliyorsunuz batıda yer alıyor. Peki bunun dışında ikinci kanalımız kanal insan yapımıydı. Panama kanalı oldukça önemli arkadaşlar. Mühendislik harikası diye geçer. Dünyada en fazla paranın harcandığı kanal olarak da belirtilir. Orta Amerika'da Panama adında bir ülke var zaten hepiniz duymuşsunuzdur. Bu Panama e, ülkesinin sınırları içinde yer aldığı için de bu ismi almıştır. Fransız ve Amerikan işbirliğiyle bu kanal hizmete açılmıştır ve Atlas Okyanusu'nu da Büyük Okyanus'a bağlamaktadır. Bakın Panama kanalı şurası arkadaşlar. Peki hangi kıtaları birbirinden ayırıyor? Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı birbirinden ne yapıyor? Ayırıyor arkadaşlar. Panama kanalı. Peki hangi okyanusları birbirine bağlıyor? Büyük Okyanus, Amerika kıtasının doğu kıyısında hangi okyanus var? Atlas Okyanusu var. Yani Panama'da Büyük Okyanus ile Atlas Okyanusu birbirine bağlar diyeceğiz. Peki burada bir de bilmeniz gereken şu vardı. Panama kanalı olmadan önce bu ortadan geçiş yok. Ben şu kıyıdayım, şu kıyıdayım. Atlas Okyanusu'na açılacağım, Hindistan'a, Çin'e gideceğim, Avrupa'ya gideceğim. Nereden gideceğim? Şuradan gitmek zorundayım. Şu alttan, yani Güney Amerika'nın en ucundan dolanmak zorundayım. Bu üç numara neresi arkadaşlar? Magellan Boğazı. Bakın bu da Şili ile Arjantin arasındadır. Magellan Boğazı doğal oluşum Magellan. Panama kanalı açılınca artık buradan dolanmaya gerek kalmadı. O halde Panama'nın açılmasıyla Magellan Boğazı önemini kaybetmiştir diyeceğiz. Bir diğeri Malakka. Malakka Boğazı da arkadaşlar Endonezya, Malezya arasında yer alıyor. Burada haritada varsa hemen gösterelim. on üç numarayla Endonezya, Malezya arası, bakın şurası arkadaşlar. Malakka Boğazı. Endonezya adalardan oluşuyor. Şurası Malezya, o da bir ada ülkesi. Endonezya, Malezya arasında bulunan boğazdır. Malakka Boğazı arkadaşlar özellikle uzak doğu ülkeleri. Ben şimdi şurada Japonya var, işte Kore var, değil mi? Şurası mesela Çin. Ben şimdi Japonya'ya, Çin'e, Kore'ye gidecekken nereden geçeceğim? Şimdi geldim şuradan geçebilirim değil mi? Ama yol uzar. Size sorularda kısa yolu hep sorar. Veya kısa yol demese bile kastettiği yine kısa yoldur. Siz her zaman kısadan gitmeye gayret edin. Ben şu Avustralya'nın altından dolanmak yerine şuradan direkt ne yaparım?
Çin'e, Hindistan, şey, Çin'e, Japonya'ya, Kore'ye, Hong Kong'a ulaşabilirim. O halde nereden geçeceğim? Malakka'dan geçeceğim. Demek ki Malakka Boğazı özellikle uzak doğu ülkeleriyle olan ticarette önemli bir yere sahiptir. Bir de korsan faaliyetleri var arkadaşlar. Bu soygunlar vesaire, bu korsancılık faaliyetlerinin de en çok olduğu boğazdır Malakka Boğazı. Peki, bunun dışında e, Hürmüz Boğazı. Şunları bir tekrar etmiş olayım bugün, bitirmiş olayım bu saatte. Az zaman var. Quiz'de de dediğim gibi boğazlardan ve afetlerden soracağım. Sizin için de bunlar tekrar olmuş olsun. Hürmüz Boğazı, dünya petrollerinin yüzde yirmisi, Orta Doğu petrollerinin yüzde kırkı buradan taşınıyor arkadaşlar. Petrol taşımacılığı anlamında önemli bir yere sahiptir Hürmüz Boğazı. Nerede Hürmüz Boğazı? Şurası on iki numara arkadaşlar. Bakın orada Basra Körfezi var. Ben şu Basra Körfezi'nden Hint Okyanusu'na açılacağım. Nereden çıkacağım? Hürmüz Boğazı'ndan çıkacağım. Bir de şu Basra Körfezi görüyorsunuz orada deniz suyunu, Körfezi. O Basra Körfezi'nin etrafında Körfez ülkeleri var. Kuveyt gibi, Umman gibi, Irak gibi, işte Birleşik Arap Emirlikleri gibi. Bunlar petrol bakımından zengin ülkelerdir. Petrol buradan e, tankerlere dolar ve Hürmüz'den geçerek ne olur arkadaşlar? Dünyaya taşınır veya gidecekleri yere taşınacak. Petrol taşımacılığı anlamında önemli yere sahip Hürmüz Boğazı. O da doğaldır. E, boğazlar biliyorsunuz kendiliğinden oluşmuştur. Babülmendep ve Süveyş kanalı ikisini beraber anlatıyorduk çünkü ikisi aynı yerdeydi. Biri Kızıldeniz'in başlangıcı, birisi bitişi ya da birisi Kızıldeniz'e Akdeniz'e, diğeri Kızıldeniz'e nereye bağlar? Hint Okyanusu'na bağlar. Bakın şurası Kızıldeniz. Şöyle boyayalım siyahla Kızıldeniz. Şurası Hint Okyanusu. Kızıldeniz'i bakın Hint Okyanusu'na bağlayan on bir numaranın adı Babülmendep. B koyuyorum oraya. Şu yukarıdaki denizimiz Akdeniz. Yazıyor da zaten. Dünyanın en büyük iç denizidir Akdeniz. Peki ben Kızıldeniz'den Akdeniz'e gitmek için nereden geçeceğim? on numaradan geçeceğim. Oraya da S koydum. Süveyş kanalı arkadaşlar. Babülmendep Boğazı Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlar. Süveyş kanalı ise Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlar. Süveyş kanalı insan yapımı, Babülmendep Boğaz'dır, doğal oluşumdur. Süveyş'in açılmasıyla neresi önemini kaybetmiştir?
Şurası arkadaşlar. Neresi orası? Ümit Burnu. Eskiden ne oluyordu? Burası dolaşılıyordu. Buradan gidiliyordu. Artık oradan gitmeye gerek yok arkadaşlar. Şuradan girdim Akdeniz'e, ne yaptım? Süveyş'ten, Babülmendep'ten gittim gideceğim yere. Yol ne yapmış oldu? Kısalmış oldu. Nasıl Panama ile Magellan önemini kaybettiyse Süveyş'le de Ümit Burnu önemini kaybetmiştir diyeceğiz. Peki bunun dışında kısa kısa geçeyim, zamanı da yettireyim. Magellan'ı söyledim. Güney Amerika'nın en ucundaydı. Ee, Arjantin Şili arasındaydı ve e, şeyle birlikte e, Panama ile birlikte önemini kaybetmişti. Kiel kanalı Almanya'nın kuzeyinde yer alıyor. dört numara bakın şurası arkadaşlar. Şurası İskandinav ülkeleri. İskandinav Yarımadası diye geçer. İsveç, Norveç, Finlandiya. Hemen şu altındaki denizin adı arkadaşlar Baltık Denizi'dir. Şu yukarıdaki deniz de şurası komple Kuzey Buz Denizi arkadaşlar. Kuzey Buz Denizi şu yukarısı. Tamam mı? Şu Baltık Denizi'ni Kuzey Buz Denizi'ne bağlayan dört numaralı kanalın adı Kiel kanalıdır. Almanya'nın da kuzeyinde yer alıyor. Kiel deyince Almanya'da olduğu aklınızda bulunsun. Dover Boğazı önemli arkadaşlar, bu da İngiltere ile Fransa arasında yer alıyor. Burada vermiş mi onu bilmiyorum ama çok net değil burada. Şöyle göstereyim onu hemen size. Şurası Avrupa arkadaşlar. Şurası zaten siyahla da bakın e, boyanmış belli. Ben şöyle yuvarla alayım net olsun. Şuradaki ada ülkesi bakın. Avrupa'dan ayrılan ada ülkesi İngiltere. Hemen o İngiltere'nin karşısında Fransa var. Bakın burada İngiltere ile Fransa arasında bir maviliği görüyorsunuz. Orada ne var? Deniz var. Manş Denizi. İşte oradaki boğazın adı Dover Boğazı'dır. Yani Dover İngiltere ile Fransa arasında yer almaktadır. Yine bakın şu İskandinav ülkeleri veya Almanya, Almanya şu yukarıda, şurada. Ben mesela Almanya'ya falan gideceksem nereden geçeceğim? Dover'den geçeceğim. Almanya, Hollanda onları yan yana zaten. Dover Boğazı da o anlamda önemlidir. Aklımızda bulunsun. Bunun dışında ne kaldı? İstanbul, Çanakkale ülkemizde zaten biliyorsunuz. Ee, İstanbul Boğazı Karadeniz'i ne yapar? Akdeniz'e bağlar. Çanakkale Boğazı ise arkadaşlar Karadeniz'e ne yapacaktır? Ee, Akdeniz'e, dolayısıyla da e, okyanuslara bağlayacaktır. Hatta hatırlayın jeolojik zamanlarda İstanbul Çanakkale dördüncü zamanda açılmıştı. Bu kanalların, e, boğazların açılmasıyla Karadeniz bir gölden denize dönüşmüştü. Çünkü bu boğazlar sayesinde Karadeniz'in okyanus bağlantısı sağlanmıştı.
Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler. Bunları arkadaşlar T L grup diye kodlayabilirsiniz demiştim size. Bakın şuradaki ülkelerin baş harfleri Türkiye, Romanya, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Bulgaristan. Şurada hepsini vermiş. Bu ülkeler Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin okyanuslara ulaşabilmesi için, Akdeniz'e inebilmesi için nereden geçmeleri lazım? Önce İstanbul'dan, sonra Çanakkale'den geçmeleri gerekiyor. İstanbul-Çanakkale Boğazları aynı zamanda dünyanın en işlek su yollarından birisidir ki Panama ve Süveyş kanalına göre İstanbul ve Çanakkale'den daha fazla gemi geçmektedir. Messina Boğazı İtalya'da önemli değil arkadaşlar. Korint Kanalı Yunanistan'da önemli değil. Bilmeseniz de olur. Cebeli Tarık mutlaka biliyorsunuz. Nerede Cebeli Tarık? İspanya ile Fas arasında, yani Avrupa ile Afrika kıtalarını birbirinden ayırıyor. Şurası onu da hemen gösterip tamamlayayım. Şurası bakın yuvarlak içine aldığım yer. Alt kısmı İspanya, üst kısmı Portekiz'dir. Şurası da alttaki Kuzey Afrika toprağı da Fas'tır. Bakın şu İspanya, Fas boyadığım yerin arası arkadaşlar işte Cebeli Tarık Boğazı'dır. Peki Cebeli Tarık Afrika, şurası Afrika kıtası ve yukarıda Avrupa kıtalarını ne yapıyor? Birbirinden ayırıyor. Peki hangi denizleri birbirine bağlayacak? Şurası neresiydi? Akdeniz. Şurası Atlas Okyanusu. O halde Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan İspanya-Fas arasında yer alan Boğaz'da Cebeli Tarık Boğazı doğal oluşumdur. Ee, böyle tamamlayalım arkadaşlar. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Quizde dediğim gibi buralardan çıkacak. Bundan sonraki zamanda da tekrarları yaparak seneyi tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle.